Nazlı? Nazlı, Nazlı dur. Senin ne işin var burada?
Beni kandırdın. Beni ele güne bütün köye rezil ettin. Beni düğün gecemize terk ettin.
Yok, o öyle olmadı. Bak açıklayabilirim ben sana.
Ben sana bana yaklaşma demedim mi? Bana kalbimi kırma, beni incitme demedim mi?
Nazlı, bak gerçekten zor durumdayım. Yemin ediyorum ki büyük kriz var.
Ben gördüm az önce senin nasıl zor durumda olduğunu. Ona da mı aynı yalanı söylüyorsun?
Nazlı öyle bir şey yok ya. O benim arkadaşım. Çocukluktan beridir yani arkadaşım.
O şehirli tabii. Nazlı gibi saf değil. Kandırması zor.
Ben seni kandırmadım. Yani kandırmak istemedim. İnan bana sen benim hayatımda gördüğüm en özel insansın. Ben seni çok,
Sen beni çok...
çok.
Sen beni hiç sevmedin. Hiç.